Fehmi Koru. OHAL içinde yaşarken üzerinde durmayı unuttuğumuz olağan düşünceler. Ben bir deneyeyim dedim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Avrupa Birliği adaylığının dondurulması kararını alan Avrupa Parlamentosu üzerinden Batı'ya meydan okurken OHAL'in hiç kaldırılmayacağını düşündüren cümleler sarf etmişti. Başbakan Binali Yıldırım ise sağlık zirvesinde OHAL'in iki bin on yedide kaldırılacağını duyurdu. iki bin on bir bir ay sonra girecek. Hangi açıklamanın geçerli olacağı üzerinde tasalanırken fazla düşünmeyi gereksiz kılan açıklama yine Başbakan Yıldırım'dan geldi. Fatih Çekirge'ye dün söylediği şu, tabi hemen iki bin on yediye girer girmez kaldırılacak diye bir şey yok. Bu daha çok referanduma gitmeden OHAL'in kaldırılması düşüncesidir. Şimdi referandum olması halinde elbette kimseye OHAL altında seçime gidildi, OHAL şartlarında referandum yapıldı gibi bir söz söyleme fırsatı vermeyiz. Bu nedenle referandum öncesi OHAL kaldırılır diye düşünüyorum. Her politikacı, her bürokrat OHAL sever. Anayasa, yasalar ve teamüllerde olmayan yetkileri bile kullanmaya eğilimlidir siyasiler. Yerleşik kuralların yerine en geniş yetkileri yönetici kadronun eline kendiliğinden sunan OHAL gibi bir olağanüstü yetkiler manzumesinden hiçbir siyasi kolay kolay vazgeçmez. Göreceksiniz, seçim veya referandum hangisi önce gelirse OHAL'in hala geçerli olduğu bir ortamda gideceğiz. Tabii OHAL'den rahatsızlık duyması gereken insanlar ve onların önünde yer alması beklenen kanaat önderleri seslerini duyuracak biçimde yükseltmezlerse. Türkiye'de yaşanan uğursuz darbe girişimini Batılılar ilk önce tam kavrayamadı. İşin vehametini anlamaları biraz zaman aldı. Ancak anladıktan ve anladıklarını belli ettikten sonra da darbe girişimi ertesinde ülkemizde yaşananları kavrama ve içselleştirme sorunu yaşıyor Batı. Bu kadar insanın tutuklu olması, şu kadar memurun görevlerinden uzaklaştırılması, öğretmenler ve akademisyenlerin yerlerinden edilmesi, mallarına mülklerine el konulan iş adamları, cezaevlerindeki gazeteciler, derdest edilen politikacılar, medyaya hakim olan tek seslilik. Ülkemize baktıklarında gördükleri tablo bu. Alışık olmadıkları bir tablo. Darbeye hiç muhatap mı oldular ki kendi ülkeleriyle bizi mukayese edebilsinler? Diyecekler çıkabilir ama doğru bir argüman değil bu. Batı ülkeleri askeri darbe yaşamadı ama insan kırımına yol açan altmış milyon insanın hayatına mal olmuş savaşlar gördü ve o savaşları çıkaranlarla hesaplaştı. Ayrıca kendilerine yakın hissettikleri bir ülkede, Türkiye oluyor bu, son elli küsür yıl içerisinde siyasi hayata dört müdahale yapıldı ve Batılılar o sırada ve ardından neler yaşandığını da gördü. Tepkileri Batılı siyasilerin ağzından veya kanaat önderi sayılabilecek kişilerin kalemlerinden okuduğumda kendilerine aşırı gelen uygulamaların toplum tarafından sessizce karşılanmasının, yüksek perdeden itirazlar gelmemesinin, toplumun ve onun önünde yer alması gerekenlerin uysallığının Batılıları müthiş şaşırttığını anlıyorum.
Fransa O H Al'i üç artı üç altı ay şeklinde uzattı. Ona böyle bir karar aldınız mı? Seçimler sebebiyle Fransa yeniden uzatmayı düşünüyor. Belki üç ay daha. Size ne ya? Dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan Batı'ya meydan okurken. Ancak Fransa'da O halde tek bir politikacı, gazeteci, yazar cezaevine atılmadı. Tek bir kişinin akademik hayatı bitirilmedi. Mallarına el konan iş adamı da yok. En başta söylediğimi burada bir daha Fransa özelinde tekrarlayayım. Fransa'da da siyasi iradeyi temsil eden kadrolarla onların göreve getirdikleri, ülkelerindeki terörün kökünü kazımak için O hal'i vesile edip en aşırı tedbirlere başvurmayı, söz gelimi şiddete bulaşmış yabancı kökenli kişilerin ailelerini geldikleri ülkelere geri göndermeyi, onların eylemlerini böyle davranıyorlar ama sorun bakalım neden diye anlamaya çalıştığını gördükleri akademisyenlerle medyadan isimleri susturmayı mutlaka akıllarından geçirmişlerdir. Politikacılar öyle düşünür çünkü. Ancak bizde aşırı sayılabilecek tedbirlerin kolayca alınabilmesi ve bir itirazla karşılaşılmaması Batılıları şaşırtıyor işte. Türkiye demokrasi sınavından çakmış görünüyor. Hayır, politikacılarımız yüzünden değil, onlar kendilerinden beklenen şekilde davranıyorlar. Ama onlara demokratik kurallara davet çıkışı yapması ve bunun mücadelesini vermesi beklenenlerimizin tavırları yüzünden. Yumuşak başlıysam kim demiş uysal koyunum? Mehmet Akif'in bu mısralarını kim bilir kaç yüz kere Tayyip Erdoğan'ın ağzından işitmişizdir. Haksızlığa uğradığı her zaman bu mısrayla başlayan çıkışlar yapardı Tayyip Erdoğan. İnsanlar dalalet üzerinde birleşmez, evrensel bir kuraldır bu. Bu konu üzerinde pek düşünen yok. O H A L yetkilerinin kullanılmasıyla gözaltı, tutuklama, görevden el çektirme, banka hesaplarını dondurma, mallarına el koyma işlemlerine muhatap edilen politikacı, memur, akademisyen, öğretmen, iş adamı sayısı yüz binin bayağı üzerine çıktı. Çok önemli bir rakam bu. Toplum içerisinde bu kadar büyük sayılabilecek bu grubun on beş Temmuz gibi hain bir girişimin içerisinde yer aldığını ya da yapılmasını tasvip ettiğini düşünebilir miyiz? Her toplumda her türlü ihaneti yapabilecek tıynette insanlar elbette vardır. Bizde var olduğunu on beş Temmuz gecesi gördük de. Ancak bu kadar geniş bir kitle midir o girişimle irtibatlanabilecek kişiler? Bu soru üzerinde ne zaman kafa yorsam dilimin ucuna derhal her toplum içinde pekala geçerli olabilecek evrensellikte bir dini uyarı gelir. Ümmetim asla dalalet üzerinde birleşmez. Taberani'nin İbni Ömer'den naklettiği bu hadis, yanlış işler yapanların her toplumda az sayıda insan olabileceğine işaret ediyor. Yanlışı ortadan kaldırmaya çalışanların bu ilkeyi unutmaması gerekir. Aksi halde şu olur, çok insan kendine imkan verilse arasına mesafe koyacağı mensubiyetle itham edenlerden daha fazla karşısına dikileceği bir yanlışlığın parçası haline dönüştürülmüş olur. Batılı bu evrensellik taşıyan özelliği bildiği için altmış milyon insanın hayatına mal olmuş Hitler yanlışlığını hesaba çekerken bile.
Evet, o zaman bile hesaplaşmasını sınırlı tutabilmiştir. Karar verme mekanizması içerisinde yer alanları, yanlış olduğu sonradan ortaya çıkmış kararları gözünü kırpmadan uygulamaya koyanları, ellerindeki gücü toplumu fesada uğratacak biçimde kullananları hesaba çekmiştir Almanya ile İtalya. Fransa ve İngiltere'de onların işbirlikçileriyle hesaplaşmıştır. Ancak havaya uyup kalabalıkların etkisinde kalarak yapılanları görmezden ve işitmezden gelenleri kendi vicdanlarıyla baş başa bırakmayı tercih etmişlerdir. Bizde de sınırı makul bir yerden çekmek şart. O halli veya o halsiz. Yakışan, olağanüstü olmayan bir hal üzere yaşamaktır. Fehmi Koru, fehmi koru nokta com.